Evet arkadaşlar, bir gün doğayı tanıyoruz. 4 yapıyoruz. Bu altta bitiyor. Gel arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. 50 abonede canlı yayın geliyor.
Çünkü canlı yayın 50'de oluyor. 50 abone yapalım.
Evet. Döndürsene. Ben de çık.
Dönmüyor, dönmüyor bu.
Tamam. Alır.
Bu da arkadaşım.
İşte beni tanıyan vardır. 3 videoya da çıktım.
Evet.
Çıkıyorum şu an. 3 video oldu. Ya onu gösterdik biz.
Arkadaşlar
Hani 2'de mi? 1, 2'de mi? 3'te mi?
işte böyle.
Onu 2'de gösterdik ya.
Gelin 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 gelin.
Aga gel çimenleri gel. 34. Ay çimen. Bakın sakın bu çimenleri koparmayın lütfen.
Oy.
Bu doğaya zarar.
Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Şöyle yapsın.
Lan ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar ne oluyor ya?
Bakın sallıyorum şu an.
Bir şey oluyor. Arkadaşlar bir böcek geliyor. Arkadaşlar hazine arayalım mı biraz söyle.
<laughs> Yani abartma yapma.
Arkadaşlar.
Ay kardeşim sandım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hı?
Yiğit daha seni kardeşim sandım. Ne arıyor burada dedim. Arkadaşlar abi.
Arkadaşlar şimdi içini gösterelim. Size bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Bugün ağaç bu.
Siz böyle bakın, gelin gidelim.
Bakın bunlar çimen. Çimen.
Ay, burada kuru ağaç var ya. Yazık değil mi kuru ağaç?
Evet yazık. Bakın. Bakın çok yakından %100 yakınlaştırdım. Lan evi göstereceğim.
<laughs>
Ağaçlar. Seninki niye böyle <laughs> televizyon gibi oldu?
Hop. <laughs> Arkadaşlar bekleyin, kameraya bir şey olmayacak. Arkadaşlar şunlara bakın. Arkadaşlar bu ağaca bakın.
Arkadaşlar ağaç. Bu ağaçlar.
Arkadaşlar bak, gördünüz mü?
Bu ağaçları çok severim arkadaş.
Bir de bu.
Bu canım. Ağacı çok severim.
<laughs> Biraz yakınlaşsana. Arkadaşlar bu da benim arkadaşım. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bu videoya 20 like abone gelirse bu videoya 20 abone gelirse canlı yayın geliyor.
Evet arkadaşlar. 50 abone gelirse arkadaşlar.
Yani 20.
20 tane.
Oğlum 20 de aynı. Şimdi sen 30, 40, 50 geri
Evet arkadaşlar. 50 abone olursak hemen.
canlı yayın 100 abone olursak da vlog çekeceğiz.
<laughs> Evet. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ya bak çocuk. Ben gözükmüyorum.
<laughs> Şimdi bakın şunları göstereceğim size. Arkadaşlar elim gel. Bakın. Yakınlaştıralım hemen.
Ağaçlar.
Hop. Arkadaşlar çok iyi. <laughs>
Bakın arkadaşlar size bir örnek göstereceğim. Gel. Dur gel bir.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Hop.
Dur gelsene bir örnek göstereceğim bu çocuklara.
Görüyor musunuz şunları?
Bakın bu ağaçları böyle koparmayın. Koparmayın.
Göster biraz.
Böyle koparmayın.
Biraz göster.
Böyle koparmayın.
Bekle biraz uzaklaşayım, öyle çekeyim.
Bakın bu ağacı koparmayın.
<laughs> Arkadaşlar bu da şöyle biraz.
Böyle koparmayın.
Bekle biraz daha.
Yazık.
Bir tane daha.
Arkadaşlar bugün köpeği göstereyim mi?
Evet. Arkadaşlar bu da bimbuk köpek. Oh, Pikachu köpek. Yapma lan.
Onlar arkadan
Arkadaşlar bu da bizim farkımız. Biz satın aldık bunu.